Bayılırım böyle ortamlara komutanım. Ne güzel, keyfiniz yerinde.
Komutanım bu ikide bir eğitim mi kırıyor be ya? Oğlum sen niye zırt pırt buraya gelip duruyorsun? Ha?
Bunu kesin şutladılar ha. Kesin atıldın mı sen?
Hayır komutanım.
Şuna bak komutanım ya. Bunda hiç bordo bereli tipi yok.
Murat.
Emredin komutanım.
Şu eğitimleri bir görsenize.
Emredersiniz komutanım.
Görmek derken komutanım?
İlyas. İstikamet eğitim alanı koçum. Hadi.
Komutanım şaka mı yapıyorsunuz?
Emir aldın asker.
Emredersiniz komutanım.
Biz gülüyor muyuz İlyas? Hareketler seri İlyas.
Komutanım günah çocuğa ya. Yapmayın böyle.
Öğrenecek oğlum, öğrenecek.
Hadi komutanım hadi. Baba komutan. Turan sen de mi?
Sen niye anlatıyorsun lan hakikaten herkese?
Barfix'te kaç yaptın?
40 yaparım komutanım.
40 mı? İlyas, kız çocuğu musun kardeşim sen? 40 ne? 5 tane yapacaksın. Başla.
5 tane mi?
Evet, 5 tane.
Tamam komutanım.
1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Turan kaç oldu?
Bir komutanım.
1 mi?
2, 3, 4, 4, 4.
İlyas bu akşam artık böyle mışıl mışıl uyuyor.
4.
Ya komutanım yeter. Ne kadar uğraştınız bu çocukla anlamadım ki.
Bayram Bayat için baştan başa. 1.
Yalnız iyi gidiyor komutanım. Tık demedi vallahi. Aferin.
2. Bundan sonra engelli koşu, sürünme, tam teçhizat, halat ve bomba çukuru var. İlyas erkek gibi yap şunu. Nizami. 1.
Emredersiniz komutanım.
2. 3. 4. 4.
5 olmadı mı komutanım?
İlyas, komutanını mı sorguluyorsun canım kardeşim?
Hayır komutanım.
Baştan başla İlyas. 1, 2,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.